Son yıllarda ev veya daire aldıysanız ve Maklerprovision'u ödediyseniz bu paranızı geri alabilirsiniz. Daire veya ev satın alıp da Maklerprovision yani emlakçı ücreti ödediyseniz binlerce euronuzu geri alabilirsiniz. Ev alım satım işlemlerinin bir emlakçı aracılığıyla yapılması sonucunda emlakçıya belli bir miktar komisyon ödeniyor. Almanya'da bildiğimiz gibi emlakçılar gayrimenkulün satış fiyatının yüzde üç virgül elli yedi ile yüzde yedi oranında alıcıdan komisyon alıyor. Alman Medeni Kanunu'nun yeni yasalarına göre emlakçı ücreti alıcı ve satıcı tarafından paylaşılması gerekiyor. Yani evi satan kişi ve evi alan kişi aynı oranla yarı yarıya bu ücreti ödemesi gerekiyor. Satıcı kendi payını emlakçıya ödemediyse siz de emlakçıdan ödediğiniz paranızı geri alabilirsiniz. Gayrimenkul satışlarında emlakçı ücretinin tamamını şimdiye kadar sadece alıcı ödüyordu. Maklerprovision yalnızca evi alan kişi tarafından ödendiyse yasalara aykırı bir durum söz konusu. Buna göre dört yüz bin euro değerinde bir evi satın alan kişi emlakçıya yeni yasalara göre yirmi bin euro yerine en fazla on bin euro komisyon ücreti ödemesi gerekiyor. Birçok araştırma sonucunda emlakçı ücretini sadece alıcı tarafından ödendiği tespit edildi. Satıcının emlakçıya para ödemediği durumda evi alan kişi emlakçıya ödemiş olduğu binlerce eurosunu geri talep etme hakkına sahip. Siz de ev veya daire alımında Maklerprovision ödediyseniz haklarınızı ücretsiz olarak Almanya'nın her yerinden uzman avukat ekibimize kontrol ettirebilirsiniz. Ben avukat Mustafa Basun.